Kilo vermek istiyorum amına koyayım, yeter ya. Bu göbekten sıkıldım, lanet olsun. Sikeceğim artık. Onu böyle gözükmek istemiyorum amına koyayım. Abi niye bu kadar küfür ediyorsun? Öyle bu insanların psikolojisi gerçekten böyle arkadaşlar. Yani kilolu olmak, ben de kilolu hayatımın yüzde altmışını, yetmişini, belki seksenini obez derecesinde kilo olarak geçirdiğim için bu insanları anlıyorum. Tabii bu hayat nasıl gidiyor? İstediğimiz şeyleri her zaman bedava bir şekilde alamıyoruz. Yani para istiyoruz. Bunun için ne yapman gerekiyor? Bir yerde çalışman, bir şeyler üretmen, bir fikir üretmen. Yani en güzel fikirler üreten insanlara baktığında işte adamlar Apple'ı kurmuş, Microsoft'u kurmuş. Çok faydalı yani telefon, bilgisayar. Bunlar bütün insanlar kullanıyor ve hayatlarını inanılmaz derece kolaylaştırıyor. Yani bir para kazanmak için bir fikir koymuşlar ortaya, bir icraat yapmışlar, bir yazılım geliştirmişler. Bu şekilde milyon, trilyoner olmuşlar. Yani senin trilyonlara ihtiyacın yok hayatını sürdürmek, mutlu olmak için. Ama konuyu şuraya bağlıyorum. Eğer ki güzel bir fizik istiyorsan, güzel bir etkileyici, estetik, yağsız, kaslı bir fizik istiyorsan aynı ortaya bir şey koyman lazım. Her şeyin karşılığı var. Ben istediğim gibi yiyeyim, içeyim, yatayım, takılayım, saatlerce Instagram'da kaydırayım, saatlerce yatayım, işte her gün sabahleyin tostumu yiyeyim, öğlenleyin makarnamı yiyeyim, akşamleyin de pizza, patates kızartması, hamburger falan yiyeyim. Sonra da etkileyici bir fiziğim olsun, karın kaslarımı göreyim ya da en azından düz bir karnım olsun. Bunlar olmaz. Etki tepki meselesi. Yani öncelikle bunun mantıksal olarak, rasyonel olarak kabul edip anlaman lazım ki bir bu süreçte sonuca varabilesin. Yani her gün sabah kalktın, ha ben bugün sabah kalktım, bir kararım var, bir hedefim var. Ben zayıflamak istiyorum, yağ kaybetmek istiyorum. Zayıflamak istiyorum demeyin, yağ kaybetmek istiyorum. Bunun için nasıl yaşamam gerekiyor? Yani insanı hayvandan ayıran şey akıl. Hayvan ineklere yoncayı çok sever inekler. Önüne bir ton yonca koy, çatlayana kadar yerler, çatlayıp ölürler. O yüzden insanı hayvandan ayıran akıl. Senin artık internet çağındayız. Her türlü bilgiye erişim var. Ne diyor adamlar? Sabah kalktın yumurta yulaf ye diyor. Muz ye diyor. Bunu ne yap diyor? Pankek yapabilirsin ya da başka şekilde işte yulafı suya, sıcak suyla haşlayabilirsin. Yumurtayı haşlayabilirsin. Yumurtayı tavada pişirebilirsin. Öğlenleyin belli bir protein, işte bitkisel protein ol. Yeşil mercimek durumun yoksa bitkisel proteinlerden de faydalanabilirsin. Yiyebilirsin. Gerçi bunun artık durumla alakası yok. Markette değil de tavukçudan tavuk alıyorum ben. yüz altmış liraya alıyorum. yüz elli liraya alıyorum. Dışarıda bir tavuk dürüm yesen içinde elli yüz gram yağlı bir tavuk var. Onu yüz elli liraya satıyorlar. Ben bir kilo tavuğu yüz altmış liraya alıyorum. Hani artık bunun matematiksel olarak İşte bu diyet yapmak pahalı mantığı da yok. Bir video görmüştüm. Bir tane obez kadın Instagram açmış. Bu zayıfla, zayıflıyorum diye. Alışveriş sepetine bir sürü işte pazarlama hilesi olan diyet bisküvileri, diyet ekmekleri, diyet makarnaları, işte glutensiz bilmem bir şey. Karbonhidratı, enerjiyi yemiş lan dedi, yazdım altına hatta hatırlıyorum. üç tane yumurta ye sabah, öğlen de tavukla salata ye, akşam da işte etle biraz pilav ye. Zaten bunu sürekli olarak yaptığında sonuç almaman imkansız. İşte benim hormonlarım bozuk, tiroidim yavaş. Abi çünkü obez olduğun için hormonların bozuk. Çünkü kötü beslendiğin için hormonların bozuk. Çünkü hareket etmediğin için tiroidlerin çalışmıyor. Hem yanlış şeyler yaptığı için başına musibetler geliyor, hem de e, ondan e, hem yanlış yaptığı için vücudu bozuluyor, hem de ondan dolayı ağlıyor. Ya sen bu işi, bu kilo vermek, yani yağ oranın ne kadar bilmiyorum yani. Vücudun yüz kiloysa bunun kırk kilosu yağ ise zaten iki yüz seksen bin kalori senin açık vermen gerekiyor. iki yüz seksen bin kaloriyi günde bin kalori açık versen, tamam mı? kırk kilo yağ olduğunu farz ediyorum. Günde bin kalori açık versen senin o yağı atman tam iki yüz seksen gün sürecek. Sen bir hafta diyet yapıp bir ay diyet yapıp üf hiçbir şey gitmiyor, diyet işe yaramıyor dersen yanlış düşünürsün. Yani kafaya koydun, anasını sikeceğim ben. Fiziği ortaya koyacağım. En azından fiziği siktir ettim. Sadece sağlıklı seviyelere, düşük yağ oranına gelmek istiyorsun. Bir plan yapacaksın. Bu plana sadık kalacaksın. Yani hayatın hayatında bir şeylerin değişmesini istiyorsan hareket etmen gerekiyor. İcraat göstermen gerekiyor ve bunu her gün sabah kalkıp kendine hatırlatman gerekiyor. Bu diyetisyenlerin işte yatmadan yoğurda pul biber atıp şey yaparsanız ödem gider. Ah gider. Ödemi tutan şey vücutta yağ zaten. Sen yağ atarsan ödem gider. Zaten diyete başladığında ilk hafta, ilk ay on on beş kilo vermen söz konusu. Niye? Çünkü bunun birçok kısmı ödem. Yağ hücrelerinin aralarında duran sular, yani ödem dediğimiz şey bu. İstikrarlı bir şekilde, yani on kilo fazla yağın varsa on kiloyu vermek için yetmiş bin kalori. O zamanı önüne koyup ona göre ilerlersen, bir kilo yağın yedi bin kalori ettiğini bilirsen, matematik hesabını yaparsan matematik seni yarı yolda bırakmayacak. Ama mucize diyetler, mucize ilaçlar diye bir şey yok. Benim kullandığım diyette iştahımı biraz azaltan, enerjimi, modumu yükselten, biraz da metabolizmamı arttıran ürünler var. Ama ben diyeti yapmazsam, yine normal boktan fast foodlu hayatıma dönersem yine değişen bir sik yok. O yüzden bunun farkında olman gerekiyor. İstikrarlı olman gerekiyor. Ben bir senede forma giremeyecek insan e, bu matematiği yapıp da kaç kilo olursa olsun, yani üç yüz kilolardan bahsetmiyorum. İşte yüz elli kiloya kadar, yüz elliden altmış yetmişe bir senede düşemeyecek insan yok. O üç yüz kiloya gelirken zaten bu adamlar lan ben yüz elli kilo oldum, yüz altmış oldum, yüz yetmiş oldum, yüz seksen oldum deyip bir durmadılar. Ben ne yapıyorum amına koyayım ya, ben nasıl üç yüz üç yüz elli kilo oldum demediler mi ya? Aa, bir sabah kalktım tartıya baktım üç yüz kiloyum. Allah Allah ya.
Bu kiloyu alırken aşırı besleniyorlar işte. Hareket etmiyorlar. Ya düşünsene, dışarıda bir saat yürüyorsun. Bir saat normal tempoda yürüdüğünde yaktığın kalori üç yüz üç yüz elli. Bir saat koştuğundaysa alt, tempona bağlı olarak altı yüz ile bin kalori. Yani hareket aslında değil. Sen dış, içeriye mazot basmazsan, yemek basmazsan hareket etmesen de olur. Hareket sadece sana kalori açığında destek verecek ve daha iyi hissetmeni sağlayacak. Yürüyüş yapmak kadar kalbi destekleyen, hormonları destekleyen başka bir şey de yok. Hem de mutlu ediyor insanı. O yüzden kilo vermek istiyorsun. Sabah kalktığında abi ben hayatımda yapmam gereken şeyler var. Onlara göre sorumluluk almalıyım. Sorumlu bir insan, bir yetişkin olarak davranmalıyım. Hayvan değilim, akıllıyım, gerizekalı değilim. Bunları sürdürmem lazım. Bunu yaparsan emin ol ki başarılı olacaksın. Herkese sağlıklı günler, sağlıklı akşamlar.